Suç örgütü lideri Sedat Peker'in sağ kolu olarak bilinen ve sosyal medya üzerinden Peker adına paylaşımlar yapan Emre Olur'un hala ifadesi alınmadı. Avukatı gözaltı süresinin sonuna kadar kullanılacağını söyledi. Olur'un BAE'ye Peker'in elindeki kayıtların kopyasını almaya gittiğine dair iddialar da var.
Suç örgütü lideri Sedat Peker'in basın danışmanı olarak bilinen Emre Olur, pazar sabahı İstanbul'a getirildi ancak hala ifadesi alınmadı. Peker'in avukatı Ersan Barkın, Olur'un gözaltı süresinin sonuna kadar kullanılacağını açıkladı. Barkın, Anadolu Adliyesi'nde açık tutulan Peker soruşturmasında hiç tutuklu kalmadığını hatırlattı. Olur'un bu soruşturmaya dahil edilebileceğini söyledi. Olur'un suç örgütü üyeliğiyle suçu ve suçluyu övme suçları kapsamında ifade vermesi bekleniyor. Barkın ayrıca Olur'un üzerine atılı suçların hiçbirinin tutuklama gerektirmediğini vurguladı. Emre Olur, Peker'in 2021'de ifşalara başlamasından 3 hafta sonra yasal yollarla yurt dışına çıktı. Kuzey Makedonya'da Üsküp'e yerleşti. Üsküp'te kaldığı dönemde kimi zaman Peker'le ilgili, kimi zaman da kendiyle ilgili paylaşımlar yapıyordu. Ancak Birleşik Arap Emirlikleri'ne Peker'in yanına gitmek istediğinde Türk güvenlik makamları harekete geçti. Türkiye yapılan takiple Olur'un 12 Eylül'de Abu Dhabi'ye gittiğini belirledi. Güzergah üzerindeki ülkelerle iletişime geçildi. Olur'un 5 gün içinde Tiran'da Arnavutluk polisi tarafından gözaltına alınması sağlandı. Olur 24 saat geçmeden hızlıca Türkiye'ye iade edildi. Eski Emniyet Müdürü ve KOM Dairesi Başkanı Hanefi Avcı, Olur'un Türkiye'ye iadesinin prosedüre uygun yapılmadığını vurguladı.
Bu iade korsan bir şekilde verilmiş gibi duruyor. Bu yöntem bizim bildiğimiz mevzuatlara, uluslararası anlaşmalara uygun bir sistem değil. Emniyetin açıkladığı suçlar kapsamında bu kişinin iade edilebileceği bir suçlama yok. Bu suçlamalardan iade olmaz. İadeyi yapan ülke içinde bunların suç olması lazım. Uluslararası anlamda kabul edilebilecek bir suçlama yok.
Avcı, Arnavutluk'la Türkiye'nin özel bir anlaşması olduğunu söyledi. Suçlu iadesi için önce talebin yapılması, ardından adli kararın verilmesi gerektiğini ifade etti. Aylardır yurt dışında yaşayan Olur'un Abu Dhabi'ye gideceği haberinin Türk emniyetini harekete geçirmesi iddiaları da beraberinde getirdi. Buna göre kendisine yönelik diplomatik girişimlerden haberdar olan Peker, elindeki görüntü, kayıt, bilgi ve belgelerin bir kopyasını Olur'a teslim etmeyi planlamıştı. Türkiye'ye getirilen Olur'un üzerinde neler çıktı? İddiaya konu olan arşiv bulundu mu soruları henüz yanıtsız.